Değerli arkadaşlar, bugün muhasebe uygulamaları dersinde anonim şirketler konusunu incelemeye başlayacağız. Ee, bildiğiniz gibi şirketler e, muhasebesi kapsamında şirketlerin kuruluş işlemleri, e, sermaye değişiklikleri, kar ve zarar dağıtımı, tasfiye ve birleşme konuları ele alınmakta. Bugün anonim şirketler açısından kuruluş işlemleri ve sermaye değişikliği konularını inceleyeceğiz. Ee, anonim şirketler e, çok ortaklı şirketler olmaları nedeniyle ve menkul kıymet çıkarabilme özelliğine sahip olmaları nedeniyle daha çok uzakta olan ortaklarının haklarının korunması ve e, nispeten büyük çaplı faaliyet hacmine sahip olmaları nedeniyle çok kapsamlı yasal düzenlemelere konu olmaktadır. Ticaret Kanunu'nda anonim şirket şu şekilde tanımlanmış. Bir ünvana sahip esas sermayesi belirli ve paylara bölünmüş ve borçlarından dolayı yalnız mal varlığı ile sınırlı sorumlu şirket. Bunun anlamı ortakların her biri şirkete koymayı taahhüt ettikleri sermaye payıyla sınırlı sorumlu olacaklardır. Ee, yine anonim şirket olmanın bir başka özelliği, şirket olarak e, bildiğiniz üzere kolektif ve komandit şirketlerde yoktu bu. Vergiye tabi olması, kurumlar vergisine tabi olması. Bunu da ayrı bir e, konu olarak ele alacağız. Anonim şirketlerle ilgili kuruluş ve e, sermaye değişikliği işlemlerinin ve diğer işlemlerin muhasebeleştirilmesinde hangi defterlerin tutulacağına baktığımızda